Merhabalar efendim. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Ee, şimdi haftanın bir günü böyle soft program yapmaya karar verdik. Ve o da kadın erkek ilişkileri olacak. Niye? Bir, bu konuda iki <laughs> kitabım var. İki, psikoloji eğitimim var. Üç, veteran sayılırım. Yani bu konuya yıllarını vermiş, emeğini vermiş efendim. Birebir gözlemlemiş ama her şey araştırmacı ruhum yani. Yoksa başka bir niyetim yoktu. Ee, evlenmiş, evlenmemiş, nişanlanmış, olmamış falan falan öyle bir veteran. Neden? Çünkü Türkiye'de bir kadının yaşı otuz beşe geliyorsa, bak Türkiye'de diyorum çünkü genç kadın merakı doğuya doğru gittikçe artar. Batı'da çünkü kadının kafasına falan da değer verildiği <laughs> için hani sen otuz beşini geçtikten, kırk beşini, hatta elli beşini, altmışını geçtikten sonra da kadınsın. Bizde değilsin. Çünkü seni obje olarak görüyorlar. Yani seni dört G olarak gördükleri için kadını göz, göğüs, diğer iki G'yi sizin hayal gücünüze bırakarak devam edeyim. Kadını böyle gördüğü için Türk erkekleri efendim, raf ömrün dolmuş oluyor. Kimse de yüzüne bakmıyor. Ben bir veteran olarak yine gözde sayılırım. <laughs> Şaka bir yana. Şimdi neden? Bizimkiler bulduncuk oldu. Erkekler sonradan gördü. Sonradan buldu hatunu, flörtü. Bizim dönemimizde el ele tutuşmak marifetti. Bir ay sonra falan böyle bir samimi olunurdu. E, bir sene bir kızın peşinden koşulurdu. Şimdi bu adamlara sen sosyal medya ortamlarını aç. Yurt dışından kadınlar gelsin yerleşsin. Hem de biliyorsunuz bir Türk'ün en güzeli bir Rus kadının bikiniyle görene kadardır yani. Maalesef yapacak bir şey yok. Yani böyle. Allah onları öyle yaratmış. Onu gördüğün an zaten diyorsun, böyle bakıyorsun. Hemen tuniğini üzerine geçiriyorsun plajda. Öyle bir şey var maalesef. Neyse, bizde de bir Rusluk var yani kökenden. Neyse efendim. Şimdi uzak durması gereken erkekleri bilirsek vakit kazanırız. Arkadaşınız kitap yazmış burada on dört sene önce, halen satıyor yani. Ben paylaşayım sizlerle. Ee, ünlü bir düşünürmüş edasıyla ve bu kaynakçadan <laughs> ben size kendi tecrübelerimi paylaşayım. Gri tilkiler. İngilizce'de Amerikalılar özellikle buna Grey Fox da diyor. Nedir bu? Gri buralara düşer ya adamlarda. Buraya bir cila yaparlar. Ne siyahtır, ne kahve, ne kızıldır, ne bir şey. Ne gümüştür, böyle parıl parıl parlar, rengini tutturabilen aşk olsun. O cilayı şakaklarına kır düşmüşlere gri tilki diyorum ben. Ama halen tabii kendilerine. Onların yaşı elli beş üstüdür, elli üstüdür. Hedef kitle yine yirmi beş otuz arasıdır. Max o da. Max. Niye?
Anlatırız. Şimdi bir mekana giriyorsunuz. En baş masada oturur. Ellerinde bu tütün ürünlerinin en kalınından olur. Böyle o viski tercih ederler. Viski içerler. Saçlar kırdır, cilası çekilmiştir. Ağır abi edaları. Bizde para var, para bizde. Şöhret bizde edaları. Ki genç kızlar buna bayılır. Löp diye hazıra konulacağını, dünyanın öyle bir yer olduğunu sanır genç kızlar çünkü. Şunu bilmezler, her şeyin bir bedeli var. Bunu bilmezler. Bu bedellerin ağır olduğunu da bilmezler. Yani <laughs> şurada şöyle de bir düşünce, zengin bir koca düşüncesine şöyle ters çıkabilirim. Zengin ve kötü bir kocayla yirmi yıl geçirmektense yirmi kocayla zengin birer yıl geçir. Yani aynı, hani bir mesleğe giriyor biliyorsunuz. Bir diğerine de hanım diyorlar. Ama sonuç paraysa hani nikah kıymışsın kıymamışsın. Bir erkek parası var diye sevilmez. Ama sevdiğin erkeğin parası olursa ne âlâ ne kadar de tatlı olur. Ama para erkeği sevdirmez. Yani doğuda bir söz vardır. Güzelle taş taşınır, çirkinle bal yenmez diye. <laughs> Bak şimdi. Bu sadece kadınlar için geçerli değil kardeşim. Kıvanç Tatlıtuğ değilseniz siz de akıllı olacaksınız. Bize konforumuzu sağlayacaksınız. Kibar davranacaksınız. Bakımınızı yapacaksınız. Herkes Kıvanç Tatlıtuğ doğamaz ama siz de evrilin. Bizden beklediklerinizi siz de verin. Arkadaşlarınızla anasonu basıp, lahmacunu basıp, soğanı basıp, gece on ikide eve gelip karınızı öpmeye çalışmayın. Şu dişinizi bir fırçalayın mesela, değil mi? Hani o da dişiniz varsa, çürük değilse. Saçınızı, başınızı, yani vücudunuzu, istenmeyen kıllarla mücadele yöntemlerini falan bir öğrenin. Çünkü Türk erkeğinin bir tek kafasında saç çıkmaz. Yani kellik bizdeki kadar hiçbir yerde yok herhalde. Adamların kafasında, şimdi diyorsun ki yani kıllarımız mı az? Yok. Adamların kafasında yani kıl, saç olması gereken yerde yok. Omuzda var. Ensede var, boyunda var, ellerinin üzerinde var. Goril gibi. Böyle korkunç. Ve parmaklarının boğumlarında var ve bunu almıyorlar mesela. Ama kadını da böyle şey cililop gibi bekliyorlar. Ben anlamadım ya. Hayırdır? Önce bir pençelerini bir aldır, ağda yap, lazer yaptır. Bir pençelerini temizle. iki bin yirmi beşe hoş gel. iki bin yirmi dört bitiyor. Sen de bir titiz ol, değil mi? Biz sana demiyoruz sen de göğüs kıllarına, sırtına, orana burana epilasyon yaptır. Keşke. Ama biz ellerine yaptırmana razıyız. Böyle yakadan fışkırır böyle fış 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 fış. Ama kafada yoktur o saç. Ama yine de erkek ya. Bir erkeğin şurada iyi kötü bir işi olsun, azıcık bekar olsun, dul olsa da olur, çocuğu olsun fark etmez. Bir kadın için her zaman iyi kısmet.
elli beşinde de, otuz beşinde de, kırk beşinde de. Kadın kardeşim otuz beşi geçti mi raf ömrü bitti en azından evlilik için. Ee, ne bileyim e, bedeni otuz sekiz bedenin üstüne çıktı mı vücudu fiziği yattı. Ee, ağzı burnu o dönemin estetik cerrahının elinden çıkmadıysa suratında iş yok. Bir de ne diyorlar biliyor musunuz? Organik ya. Organik demek yani hani eciş bücüş. Hani organik kimler sever? İçeriye bakan değil mi? Sağlığıma iyi geliyor mu diye düşünen, elmanın tipi güzel diye düşünen değil. Eciş bücüş, organik, organikçi. Organik diyorlar efendim. Neyse gri tilkiler ne yapar size biliyor musunuz? Bu saçlarını griye boyayanlar. Önce eşleriyle ayrı olduklarını anlatırlar. Durumlarının maddi olarak çok iyi olduğunu, eşleriyle yıllardır fiziksel bir temas içinde olmadıklarını, işte laf arasında yatlar, katlar, motorlar, varlıklar, tanıdıklar, işte güç, kuvvet gösterilir. Ve e, özellikle mal beyanları da böyle görgüsüz gibi olmamak için öyle cümle arasında geçiştirirler. Anlarsın sen adam mal varlıklı. Neden mal varlığından giriyor bu adam? Gençlikten giremez, yakışıklılıktan giremez. Saçlarına çektiği ciladan giremez. Elindeki şey çekiçse her şeyi çivi olarak görmeye başlarsın yani. Yapacak bir şey yok. E bunda biraz özgüven kırıntısı. Hani böyle ihtiyarlamış bir erkeklik. E, az kalmış bir cephane ve işte hasbelkader e, dik durmaya çalışan <laughs> bir omurilik diyelim varken ne yapacak adam? Parasıyla hava atacak sana. Ha sanma ki bu adamda bu para var diye sana yedirecek. Ne eski karısı ne çoluğu çocuğu bir sana bırakmaz. İki hanımlar dikkat edin. Bir erkek şu arabaya binmiş, bu arabaya binmiş, Mercedes'e binmiş, Porsche'ye binmiş. Size ne? Üstüne mi yapıyor arabayı? Yani çok istiyorsan, böyle bir zevkin varsa bir gün kirala, saçına o adamla buluşurken yaptığın fönün, taktığın kirpiğin parasını bir gün bir arabaya ver, hevesin geçsin. Kirala çok lüks bir araba. İçinde şöyle bir gez bir iki saat. Hevesini al bitir abicim, çünkü zengin erkek de senin üzerine alıp da al arabamı kurban olsun, al sana bir yazlık bir kışlık demiyor. Süründürüyor. Mesela zengin erkek ne yapar? En güzel kadını mı buldu? O da çok güzel buluyorsa, beğeniyorsa, hayransa o kadına, gel bakayım buraya der. Tamam şu lüks evde otur, sana bu lüks evi yapıyorum. E bir yıl kirasını öder o evin. Max. Sen kiracı gibi oturursun. Tamam mı? İşte arada bir gider süpermarkete eve uğrarken bir iki de hediye alır işte, bir kişiye parfüm. İdare edersin. Neden? Zengin erkek kadının onu terk edememesi için kendine bağımlı olmasını ister. Adam sana evi verip özerklik mi kazandırsın? Enayi mi o? Değil. Enayi olsa zengin olmazdı. Çoluğu çocuğu, anaları yirmi beş yıl adamın kahrını çekmiş. Çoluk çocuk dayağını yemiş. O parayı sana mı yedirtecek? Yok öyle bir dünya. Rahat olun. Yani varsa da yüzde birdir. Ayrıca bu adamlar boşanmaz. Boşanamıyorum, karım boşanamıyor diye bir beş senenizden olursunuz. Ee, boşandıktan sonra Sizinle devam etmeye kalksa bile dünyada istatistikleri bunun sadece ve sadece yüzde beştir. Yani evlilik sırasında, evliliğin sonlarında veya ilişkiye giren adamların aynı kadınla evlenme oranı dünyada yüzde beş veya ilişkiyi sürdürme oranı yüzde beş. Bunu da bilelim. Şimdi bu adamların, yaşlı adamların, eski kurtların, gri tilkilerin, kart horozların Türkçe deyimiyle bir özelliği vardır. Kadına davranmayı iyi bilirler. Niye genç seçerler biliyor musun? Gelsin beni seçsin, kandırsın hadi bakayım. Kandırsın ya, beni tavlasın mesela öyle biri. Tavlayamaz. Erkeklerin biraz da belli bir yaşın üzerine kadından korkma nedeni yemezler abi. Anladınız mı? Ama yirmi beş yaşındaki bir kadına sen o lüks arabayı göster. Sen işte en pahalısından bir kere bir parfüm al. İşte bir, bir gidemediği bir yere bir yemeğe götür. O kadın artık uçar, çıldırır, kendini Pretty Woman zanneder. Julia Roberts misali. Yani o yüzden kadınlara ne diyecekleri, nasıl davranacakları, lafları, sözleri, sandalye çekme bilmem ne. Bunları bilirler efendim. Ee, ama şunu da bilin ki mutsuzum, karımla görüşmüyorum, fıtı fıtı diyen adamlar ilk düğün, dernek, aile yemeğinde mecburen deyip işte karısına sarılarak en tatlı pozu verirler. Siz de böyle şappada diye sosyal medyada kala kalırsınız. Rol icabı, iş icabı, sosyallik falan geçiniz bunları. Öyle bir şey yok. Şimdi e, erkekler bir de olgun erkek diyorsunuz yani. Ben gri tilki, yaşça büyük erkek severim. Niye? Olgun oluyor. Erkeğin olgun olmaz. Erkeğin sadece ve sadece durgun olur bak. Hani tecrübelerle olgunlaştın, bu çukura bir daha düşme, böyle ilişkilere girme, akıllı ol evladım diyebileceğin erkek olmaz kardeşim. Erkek olmaz. Erkeğin enerjisi biter, durulur. Yani beş kere tırmanıyorken dağı, yarım, iyi kötü bir, hele dik dimdik hiç tırmanamaz o dağı belli bir yaştan sonra. O yüzden e, enerjisi düşer. Buna biz olgun erkek demiyoruz, durgun erkek diyoruz. O yüzden hani olgunum diye yaşlıya gidip de yani genci de aldatır yaşlısı da bari genci yakışıklısıyla olun yani, anladınız mı? Hele bu yaşlılar e, vakit geriye sayıyor artık. Ne yapacaklar? Hemen o son kalan cephaneliği harcayacaklar değil mi? Çünkü vakit dar. Haydi Abbas, vakit tamam. O yüzden efendim sadık olur, olgun olur, akıllı olur falan diye yaşlıya kanmayın. Efendim, gri tilkilerin <laughs> çocukları da sizin yaşınıza yakın olur. O yüzden büyük de sıkıntılar yaşarsınız. Geçiniz. Bunlara aldanmayınız. Bir, hepinizin bu ara narsist falan diye tanımladığı benim karabatak diyeceğim. Bak basit, karabatak nedir? Şimdi bir kuş çeşidi suyun üzerinde yaşıyor, genellikle avlanıyor. Oturuyor böyle. Lap bir bakıyorsun yok.
Girmiş suya, alta dalmış. Nerede? Nerede? Buralarda aradı. Burada daldı. Burada bilmem nerede çıkıyor. Ve ne zaman çıkıyor? Canı istediği zaman çıkıyor. İşte uzakta çıkıyor. Bir saniye sonra çıkıyor. Üç ay sonra çıkıyor. Karabatak canı istediği zaman canı istediği şeyi yapıyor efendim. Ve karabatakların <laughs> durumu bazı erkeklerin durumunu hatırlatıyor. Canı istedikleri zaman, canı istedikleri şekilde, canı istedikleri saatte, sıklıkta ararlar. Neredesin diyemezsin, nerede kaldın diyemezsin, kimlesin diyemezsin. Bunları yapmam mümkün değildir. Çünkü karabatakların özelliği bir de özgürlüklerine çok düşkün olmaları. Asla ve asla kendi işlerine kimseyi karıştırmamalıdır. Karabataklar ee, sizi bir de bağlarlar. Çeneleri de iyi laf yapar. Depresyondaydım. Ekonomik sıkıntım vardı. Ailevi işlerim vardı. Eski evden evlenip ayrılmışsa çocuğumun sorunları, okulu falan falan. Bir de inandırırlarsa adam için üzülürsün. Gerekirse borç verirsin. Gerekirse çocuğunun psikolojisini düzeltmeye çalışırsın. Neler neler yaparsın. Yani anlatabiliyor muyum? İnanırsın ya. Ağlarsın adama. Bir daha çıkar. Bu sefer sen sevgiden çok hırsla dolarsın. Ben bunu elde edeceğim. Bu benim düzenli sevgilim olacak. Mutlaka ve mutlaka dizimin dibinden ayrılmayacak kafalarına gelirsin. Tuzağa düştün işte. Yahu istediğinde, ihtiyaç duyduğunda yanında olmayan arkadaş bile, geçtim hayat arkadaşını, sıradan arkadaş bile arkadaşın olmasının üstünü çiz, evinde otur, kitap oku. <coughs> Evet. Şimdi neden bir karabatak size bunu yapar? Ona göre yeterince iyi değilsinizdir. Ay su mu içsem ne yapsam, karabataklar andı beni, yemin ediyorum. Hepimizin hayatında oldu. Gönlünü tam size kaptırma yanlısı değildir. Mesela e, mutlaka yedeklediği başka kadınlar vardır. Kararlılıkla seni istiyorum, sen yeterince iyisin dese senin üzerine düşer. Amaç yedekte tutmak, ocağın altını böyle kısık ateşte bırakmak, tam sönmeden harlamak, tam sönmeden harlamaktır. Bunu da unutmayın, karabataklara da boş yere yem olmayın. Öyle zavallı yaratıklarız kadın olarak karabataklara kanıyoruz. Efendim bir familya daha var, erkek familyası, uzak durulması <laughs> gereken o türün bir e, grubu daha var. Pintiler. Bakın ben her daim erkeklere bakmış, büyütmüş, yetiştirmiş bir kadın olarak konuşayım. Ee, ki hani akıllandım anlamında söylüyorum. Pinti erkek sevgisinde de pintidir.
Adam parası yiyin demiyorum. Bak tekrarlayacağım. Sevdiğiniz adamın parası varsa ne ala, ama para için adam sevilmez. O hayat kabusa dönüşür. Bir adamı ömür boyu seveceğin o zaman yüz adamı birer ay sev. Aynı işe varır bu. Biri de meslekli aşağılıyorsunuz ya. Diğeri de farklı değildir. Parası için nikah da öyledir yani. Bana göre ruhunu satmaktır. Daha da fecidir. Geçelim bunu. Bir arkadaşım demişti ki bana, paraya değer veren kadına değer vermez demişti. O kadar doğru ki. Sevgide de öyledir, hesapçıdır, gramla sever, tartar biçer. Yaşanmaz arkadaşlar. Kimi vardır kraldır, yanında kendini şey gibi hissedersin. Ezik, fakir, hiçbir şeye sahip değil. Kimi vardır garibandır, parasını senin eline verir. Senle hayatında sahip olduğu her şeyi paylaşır. Kraliçe gibi hissedersin. Önemli olan erkeğin sana nasıl hissettirdiği. Öyle klasik varoşlar gibi şey demeyeceğim. Yok cüzdanını alma yanına, yok şunu koyma, yok şu parayı ödeme. Teklif et, varsa et. Kimin parası senin paran benim param yapma. Güzel yaşayın, birlikte yaşayın. Yeter ki kendini kullandırtma ve esirgeyen erkekten, bak sadece parayı değil, sevgiyi, ilgiyi, şefkati esirgeyen erkekten uzak tut. Bir insan neyi varsa paylaşmalı. En önemlisi de bunlardan sevgi ve zaman. Bunları seninle paylaşmayan adam pintidir kardeşim. Para, o da önemli. Onu paylaşmayan, konforunu, rahatını, standardını paylaşmayan adam da zaten seni sevmiyordur. Yani sen kız arkadaşına bile bende varsa ben harcarım, onda varsa o harcasın gibi bir hayat sürerken bir de elin adamına bu, bunu mu yapacaksın? Ki erkeklerin provider dediğimiz sağlayıcı, işte hunter dediğimiz avcı falan gibi özellikleri de var. Erkeği kamçılamak gerekiyor. Çünkü adamlar rahatsızlık seviyor. Rahatsızlar ya. Mesela eskilerin bir lafı vardır. Bir erkeğin iki kaşığı varsa birini kır ki ikinci kaşığı almak için yine çalışsın, çabalasın, uğraşsın. Sen de rahat et. Yani erkek mücadele sever. Ha, belki de o yüzden adam parasını yiyeceksin. O da emeğini sevdiği için diyecek ki bak bu kadar yatırım yaptım. Erkek yatırımını sever. Sen her şeyi erkek için hazır et. Hep sen ver, alma verme dengesi lazım. Hep sen üstüne düş, hep sen ara sor, hep sen sevgi, şefkat. O her saatte aradığında müsait ol. Olmaz. Alma verme. Evrenin enerji dengesi şaşar. Ne yapar? Ver ki alasın demiş Mevlana. <laughs> Al ki veresin, ver ki alasın. Böyle bu işler. Ne kadar köfte, ne kadar ekmek, ne kadar ilgi, şefkat. O kadar. Siz adama her şeyi hazırlarsanız herkes gelir ya. Ve hiçbir zaman sevildiğinizden de emin olamazsınız. İşlevsel olmayan ilişkilerden uzak durun o yüzden. Erkeğin pintiliğini harcadığı paraya değil, parasının ne kadarını harcadığına göre değerlendirin. Çok zengin bir adam üç kuruş harcıyordur. Orta halli bir adamın üç kuruşu vardır, bunu sizinle paylaşıyordur.
Hangisi daha bonkör? İkincisi. Hangisi daha verici? İkincisi. Hangisi daha çok seviyor? İkincisi. Olup da yedirmeyen değil. Ya da kepçeyle yedirip sapıyla çıkaran değil. Birçok erkek zaten çekilmez. Bir de böyle <laughs> bir ablamız vardı. Parasız erkek gereksiz erkek derdi. Ya şimdi bazı erkekler, yani erkeklerin çoğunun bir kadın gibi düşünemediği, analitik olmadığı, empati yani kendi karşısındakinin yerine koyma duygusundan yoksun olduğu falan düşünülürse, şimdi biz erkekte ne buluyoruz? E bari konforum, kendimi güvende hissetmem, değil mi? Başımın altına bir çatı, bir böyle feromon, bir evet arkamda biri var duygusu ki bunlara ihtiyacımız yok. Bunlar yetiştiriliş biçimi, sanrı, alışkanlık, genetik falan. Bunları iyileştirebiliriz zamanla. Bana benzeyebilirsiniz hepiniz. Zeyna olabilirsiniz. Ama diyorsanız ki illa evlendik yürüteceğiz falan. Bir erkeğe saygı duymak için erkeğin senden güçlü olması, fiziksel. Ki eskiden öyleydi. Adam bizonu kapıyordu. Langada diye getiriyordu. Sen çocuk doğuruyordun. İşte bizonu doğuruyordu. Pişiriyordunuz ateşte, yiyordunuz falan. Erkek çok eşliydi. Bütün <laughs> şey kabileyle beraber oluyordu. Yürüyelim diye. Ama erkeğin hangi gücü vardı o zaman? Fiziksel. Adam bizon avlıyordu. Bak. Şimdiki ne yapıyor? Gidiyor para kazanıyor. Bizon avına çıkmıyor. Eh o zaman o parayı paylaşacak. Öyle değil mi? Bizon avlayamayacak durumdaysa, fiziği yoksa <laughs> parasını paylaşsın bari arkadaşlar. Yani şaka bir yana. Provider. Yani sağlayıcı. Getirici. Değil mi? Bunu yapacak ki biraz bir saygı duy. Bir yerden bir farkı, bir yerden sana bir katkısı olsun. Her şeyi ben düşüneyim. Analitik olan ben olayım. Empat olan ben olayım. O olayım, bu olayım, ben olayım, yanayım. E adam ne yapıyor abi? Kahvaltıda gazeteyi açıyor, suratıma bakmıyor. Değil mi? Akşam eve geliyor, yanağımdan öpmüyor. Saçımı mora boyuyorum ne güzelsin diye. Ne yapıyorum? Niye yaşıyorum ben buna? Niye oturuyorum? Niye çocuk doğuruyorum ki ben? Yani sıkıcı sıkıcı bir otuz kırk sene geçirip sonra sakin sakin sırayla ölmek için mi? O da adam ellisinden sonra azıp da seni terk etmezse. Yani. O yüzden pinti demek cüzdanında değil, sevgisinde, zamanında, şefkatinde, ilgisinde, her şeyinde pinti demektir. Run. Kaçınız, gidiniz. Ee, <laughs> e, bir de pintide şöyle bir türü vardır. Eser ama yağmaz. Gürler ama yağmaz. Yağmura dönüşmez. Alırız. Hallederiz. İşte bu adamların iki türü var. Biri dili yanmışlar. Hakikaten bazı akıllı kadınlar adama merhaba diyor. Telefon faturamı ödeyemedim de konuya giriyor. Böyle kadınlar var.
Adamların ya bundan dili yanmıştır. Ya işte ilk sevgilileri, eşleri bunları dımdızlak bırakmıştır. Bundan sonra ben çok akıllıyım, ben yedirmeyeceğim paramı. Kardeşim paran senin özelliklerinden biri. Bir kadında ne ararsın? Değil mi? Güzellik. Çünkü erkek görseldir, gözüyle sever. Erkekte ne ararsın? Kadın görsel değildir, kulağıyla sever. Yani işittikleri, güven duygusu zaman içinde sever. Şimdi erkekle kadın bu kadar farklıyken beni param için sevme. Niye ki? Para güçtür. Güç de en etkili afrodizyaktır demiş Henry Kissinger. Yani paran senin cazibenin bir parçası. Senin en güzel dekolten cüzdanın. Cüzdanını açtıkça hani dekolteyi açıyorsun. <laughs> Şaka tabii ya. Şaka. Yani keşke şu akla bir yirmi sene önce varaydım ama bu yol benimdi yani bak. Bu yoldaki bütün her bir ev bir milyon dolar bu yolda. Buradan böyle almıştık efendim. Kafamı şimdi ben vuruyorum, yayını bitiriyorum dermişim. Yok şaka bir yana. Yani erkek kullanmak da başka kafa. Kendine saygını ka- e, kaybedersin. Başka bir yetenek zaten. Hatta bir mesleğin e, ciddi bir dalı, uzmanlığı. Onları geçelim. Ama lafta şuyum var, buyum var, buyum var. Bak araba kiralıyorlar. Leasingle biniyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. En lüks araba, araba ev fiyatına. Ama araba onun değil yani. Kredi kartı borç, içmeye şeyi yok. Gırtlağına kadar kredi falan. Bu adam zengin değil. Az olsun senin olsun. Az olsun paylaşmayı bilsin. Sadece parayı değil, sevgiyi, şefkati, aklınıza ne geliyorsa o zaman kadın erkek ilişkisi oluyor. Sizden güçlü olması gereken yer ilkelken biz fizikti. Şimdi zekası olabilir, yine fiziği olabilir, ne bileyim parası olabilir ama beni param için mi seviyorsun? Evet abi, sevme nedenlerimden biri de bu. Zaten bir erkeğin bir kadına verebileceği çok şey yok. Konfor verebiliyorsa, bunu da vermek istemiyorsa ee, ee, ne yapacağım ben seni? Ne yapacağım ben senin horultunu? Ne yapacağım ben senin e, ne bileyim tüyünü, kılını, çamaşırını, bulaşığını falan falan değil mi efendim? O yüzden kadınlar akıllanın, kendinize güveninizi şöyle bir getirttirin. Her erkeğe yüz kadın böyle kolay kolay teslim olmazsa bunlar da belli bir rotaya girer. Aslında özünde herkes kendisi sevilmek ister. Şimdi kolayını buldular tabii. E, garantili birlikte olabileceği kadınlarla e, görüşüyorlar. Yemek parası vereceğini onlara ufak bir hediye alıyorlar mesela. Ama özlerinde onların da sevmeye ve sevilmeye ihtiyacı var. O cinsi değil. O yüzden kendinizin değerini önce bilip de bunu onlara hissettirerek bir ilişki kurmaya çalıştığınız an İşte e, onların belki bu şımarıklığını, bu Türk milletinin hani bizim halkımızın sonradan elde ettiği cinsel özgürlüğün yarattığı her kadın benim e, rahatlığını belki kırabilirsiniz. E, özünde iyi ve geleneksel insanlarız. Bunu da unutmayaraktan, korkmayaraktan hayatımıza devam edelim. Böyle arada sohbetler yapıp kadın erkek ilişkilerine efendim bir e, amatör araştırmacı <laughs> her şeyi, bütün tecrübelerini sizlere bunları anlatabilmek için yaşamış bir kadın olarak, bir veteran olarak sunacağım efendim. Hoşça kalın, sevgimle kalın.